Efendim merhabalar. İyi Parti geçen hafta dördüncü sene devriyesini bir şölenle kutladı. Küçük kongre gibi bir şeyler yaptı ve bir lansman yaptılar. Bu lansman çok tartışıldı. İyi Parti hakkında aslında geçen hafta yorum yapacaktım ama bu büyükelçiler, dış politika, doların çıkışı o kadar çok konular üst üste geldi ki muhalefetinin isimleri vesaire bu birazcık ertelenmiş oldu ama konuşmamız gereken çok önemli bir konu İyi Parti. Zira Türkiye'de oylarını sürekli ve en hızlı bir şekilde artırabilen parti ve gideceği istikamet çok önemli. Öncelikle şunu söyleyelim, o Millet İttifakı içinde çok doğru bir yerde duruyor ve önceliklerini çok iyi belirlemiş bir parti. Ama yaptığı lansmanda ortaya çıkan imaj ve parti içindeki bazı aktörlerin kullandığı dil, aşırı milliyetçi söylem, aşırı e, bazen ötekileştirici kavramları tercih etmeleri İyi Parti'nin merkez sağ bir parti olmak ve çok daha geniş kitleleri kucaklamak, hatta A K P'den kopan ama nereye gideceğini henüz bilemeyen kitleden çok daha büyük pay alması gerekirken e, umulduğu kadar büyük pay alamamasının önünde en büyük engeller olarak duruyor. Bunları yorumlamaya çalışacağım ve İyi Parti ne demek? Meral Akşener burada ne anlama geliyor? İyi Parti mi daha büyük yoksa Meral Akşener mi daha büyük gibi bazı şeyleri tartışmamız gerekiyor ki bu partinin kat edebileceği istikameti görebilelim. Bir de bu kadar çok parti kuruldu. Niçin bu partiye teveccüh oldu? İnsanlar niçin bu partiye daha hızlı ve daha güçlü bir şekilde yüklendi? Sorularını özetliyorum. Meral Akşener bu kadar hızlı bir çıkış yapıp parti kurup oylarını yüzde on beşe çıkartması benim için sürpriz değil. Yaklaşık dört sene önce ders verdiğim önemli bir üniversitede bu konuları tartışıyorduk ve henüz daha kurulma aşamasındayken ya da yeni kurulmak üzereyken şöyle bir şey söylemiştim Alman meslektaşlarıma. Bakın bu partinin en az bir yüzde yirmi karşılığı var, kitlesel karşılığı var. Şayet hata yapmazlarsa, doğru aktörlerle yola çıkarlarsa bu partinin kısa sürede olmasa da yakın gelecekte yüzde yirmilere tırmandığını gözlemleyeceğiz. Bunu neye dayanarak söyledim? Bunu şuna dayanarak söyledim. Meral Akşener merkez sağda rol almış, merkez sağın yaşayan son temsilcilerinden, yani çok yaşlı biri diye demiyorum, alınmasın sakın. Yani söylemek istediğim şu, merkez sağı temsil eden aktör kalmadı. Şayet A K P'ye entegre olup kişiliğini e, A K P formatına sokan Soylu olmasaydı, bu metamorfozu yaşamamış olsaydı, Soylu da o konumda bir siyasetçiydi. Uzun yıllar orada direndi. Baktı ki ekmek yok. Bıyığı bıraktı. Çakma bir A K P'li oldu. Ve Meral Akşener şimdi o misyonu yüklenip taşıyabilecek bir aktör. Bakın, İYİ Parti'den Meral Akşener'i çıkartın, geriye koskocaman bir boş küme kalıyor. Dolayısıyla benim anlayamadığım şey şu. İYİ Parti'nin bu aktörlerle yürümesi Meral Akşener'in tercihi mi? Niçin böyle bir tercihte bulunuyor? Bu soruların bende karşılığı yok. Çünkü onun marka değeri şu, şu anlama geliyor. Yani seküler kadın, ülkesini seven, merkez sağı bilen, merkez sağ söylemi kullanmayı bilen, kitlelere hitap ettiği zaman marjinal bir dil kullanmayan, rahatsız edici bir dil kullanmayan bir aktör var. Ama çevresine bakıyorsunuz, partideki önemli aktörlere bakıyorsunuz. Yani onun, Akşener'in kurduğu bir strateji var. Millet İttifakı'yla bir iktidarı ele geçirecek bir yol haritası, bir define planı gibi üstünde çalışmışlar ve nokta atışı yerini tespit etmişler. O inançla yollarına devam ediyorlar. Hop biri çıkıyor, H D P aleyhinde bir şey söylüyor. Kürt sorunu. Hadi bakalım şimdi tezkereye evet denildi. Çekinceleri sıralıyorlar düzinelerce ama <coughs> tezkereye evet diyorlar. Şimdi iki şeyi yorumlayacağım. Birincisi, o yaptıkları lansmanla neye ulaşmak istiyorlar? Bu nasıl bir fotoğraftı? İkincisi, bu tezkereyle alakalı aldıkları tavırı yorumlayacağım. Üçüncüsü, bence ne yapmaları gerekiyor? Şimdi lansmanı birkaç kere izledim. O kadar kötü basit bir yapım ki, tamam büyük bütçeleriniz olmayabilir ama yapım olarak da kötü bir yapım. Bir de içerik olarak her şey var. Tam bir turşu gibi. Erbakan var, Ecevit var, Demirel var, Özal var, Fetih var, Kudüs var. Ne, ne anlatıyorsunuz? Ya insanlar bu söylemden, o karşılığı olmayan muhafazakar söylemden bıkmış zaten. Hamasetten bıkmış. İnsanlar orada ne görmek istiyor? Bakın merkez sağ ne demek? Merkez sağ projeler partisidir. İdeoloji partisi değildir. Merkez sağ, Demirel dediniz mi ne gelir aklınıza? Benden bin kat daha iyi tanırsınız Demirel'i. İyi Partililere ve Akşener'i kastederek söylüyorum. Demirel dediğiniz zaman barajlar başbakanıdır. Özal dediğiniz zaman G A P projesidir, Avrupa Birliği'ne açılımdır, ihracattır, serbest piyasadır, projelerdir. İdeoloji yok, yani ideolojilerin bastırıldığı, projelerin ön plana çıktığı bir parti düzlemidir. Merkez sağ parti dediğimiz, merkez sağda denilmez, kitle partisi. Sağdaki kitle partisi denilir aslında.
Şimdi burada ısrarla ideolojik bir söylem, tarih, Kudüs, İslamcılık, efendime söyleyeyim alttan uçak geliyor, üstten köprü çıkıyor. Bakın insanlar proje bekliyor, iş bekliyor, istihdam bekliyor. Orada ortaya koymanız şey gereken şey şuydu. Bizim bir yol haritamız var. Biz ekonomideki görüşümüz şu. Ülkeyi öyle bir demokratikleştireceğiz ki tüm dış yatırımcıların buraya koşarak gelmek için iştahı kabaracak. Katarlıların kağıt üstünden, rant üstünden para kazananların değil, yatırım yapan Özal döneminde olduğu gibi yatırım yapan, onu ihraç eden, dünyayı hallaç pamuğu gibi atıp gezen, farklı partnerler bulan, bunları duymak istiyor kitleler. Gençler aman bunlar M H P'den daha güzel Fatih'i gösteriyor deyip size koşacağını mı zannediyorsunuz? Zaten orada bir milliyetçi parti var. Zaten orada bir İslamcı parti var ve şu anda piyasa değerleri düşen, insanların kaçmaya başladığı ve sizin o kaçanları yakalamanız gereken bir yer kurmanız, bir dükkan açmanız gerekiyor. Siz diyorsunuz ki aynı dükkan burada da var. E, dönüp şey diyebilirler o zaman ya, orada en azından bir yerimiz vardı, koltuğumuz vardı, çevremiz vardı. Burada niye sıfırdan başlayalım? Şimdi bu kadar hızlı yükselen bir parti birkaç şeye dikkat etmesi gerekiyor. Bu ideolojilerin dışında eğitimde ne yapacaksınız? Yani projelendirilecek, şekillendirilecek, o lansmandaki gücü kullanacak. Biz şöyle üniversiteler kuracağız. Beyin göçünü geriye getireceğiz. yirmi tane elit üniversite seçeceğiz. Onlara iki katı bütçe vereceğiz. Bunlar bilim üretecek. Bunlar dünyadaki tüm üniversitelerle yarışacak seviyeye gelecekler. Bakın Almanya böyle yaptı. on iki tane üniversiteyi seçti. Ben dedi Harvard'la, Yale'le, M I T'le nasıl rekabet edeceğim? Bunların hepsi devlet üniversitesi. Onlara bir format attı. Bu tür projeleri kağıda döküp karşılığında gençlere gösterip onları çok daha süratli bir şekilde kendi saflarınıza çekebilirsiniz. Ve bunlar yapılamayacak şeyler değil. Bu beyin, bu veriler Türkiye'de var. Sadece mülakatlarla elendiler. Bakın şunun üstüne niye gitmiyorsunuz? Bir tane saray referanslı akademisyen, çakma akademisyen, tıpkı çakma diplomayla siyasi olanlar gibi çakma profesör olmuş. Hiçbir şey yok. Yukarıdan emir gelmiş, fotokopiyle doçentlik şeyi vermişler, eline belgesi vermişler, tezi yok, doktorası yok, hiçbir şeysi yok. Bu kadar skandalların olduğu bir yerde, profesörlerin olmadığı, kapısına üniversite yazıldığı binaların olduğu yerde proje yapmak çok mu zor? Yani bunları projelendirmek, bakın adamlar binalarını da yapmışlar. O iş de size düşmeyecek. Sağlıkta neler yapacaksınız, altyapıda bunların hepsinin tartışılması gerekiyordu. Tezkere meselesine gelince, evet, gerçek dünya Twitter'dan daha farklı, gerçek Dünya ve Türk seçmeni sosyal medyadan çok daha farklı. Buna, bunu kabul ediyorum ama kabul ettiğiniz tezkere iki yıllık. iki yıllık artık sağlık şartları hiç de iyi görünmeyen, muhakeme gücü hiç de iyi görülmeyen bir adama iki yıllık savaş hakkı vermek ve al çoluk çocuğumuzu cepheye sür, istediğin gibi kullan demek daha mı az riskli? Biz bu aktörlerle savaşa girmeyeceğiz. Oradaki generaller istifa edip biz bu adamlarla bu cephede devam etmeyeceğiz deyip üniformalarını bırakmadılar mı? Onlar kadar cesur olamayacaksa bir siyasi parti nasıl kıvıracak bu işi? Bakın <clears throat> Meral Akşener'in marka değeri olan bir isim. Onun için partisi başarılı oldu. Onun için kurduğu parti kitle partisi olma yolunda yoluna devam ediyor adım adım. Eğer bu tür hamleler yapılırsa farklı yenilen kurul, farklı kurulan yeni farklı partiler farklı transferlerle merkez sağ olma iddialarını İyi Parti'den alabilirler. Ben İyi Parti'nin başarılı olmasını, çöken merkez sağı yeniden inşa etmesini ve yoluna bu istikametten projelerle devam etmesini arzuluyorum. Bunu yaptığınız takdirde hem kitlesel olarak çok daha hızlı büyüyeceksiniz, hem de A K P yarın, yarın dağıldığında oradan en büyük payın size geleceğini düşünüyorum. Çünkü A K P seçmeninin sadece yüzde yirmisi İslamcı referanslarla onlara oy veriyorlar. yüzde beşi de milliyetçi referanslarla oy veriyorlar. A K P'nin kemik tabanı ideolojik kimlik üstünden oy veren tabanı yüzde yirmi beşe çıkıyor maksimum. Akşener Cumhurbaşkanlığına aday olmayacağını açıkladı. Başbakanlığa talip olduğunu açıkladı. Sadece partisinin değil, ülkenin istikametinin hangi yönde yol alması gerektiğinin altını çizdi. Ve bazı hamleler yapıyor. Bakıyor ki Cumhuriyet Halk Partisi tarafından belirlenecek aday ya da aday belirleme süreci bir yerlere doğru evrilmeye başladı. O evrilmeyi hizaya getirmek için bazı hamleler yapıyor. İşte belediye başkanları aday gösterilirse ikisine de karşı çıkmayız diyor. Bakın burada bu çok önemli bir rol. Neden biliyor musunuz? Sağ seçmende o kadar ciddi bir anti-C H P duruş var ki. Bu kısmen aşıldı. Kılıçdaroğlu bunu aştı, çaresizlik bunu aştırttı. Ama bu C H P'ye eli oy vermeye gitmeyecek olan kitleler şöyle düşünmeye başlıyor. Burada güvenli bir aktör var. Meral Akşener o kadar ciddi bir duruş sergiliyor, o kadar güven veriyor ve o kadar dengeleyici bir güç ki biz onun olduğu yerde C H P'nin olduğu bir ittifaka gönül rahatlığıyla oy verebiliriz. Zira Sistem zaten parlamenter sisteme geçeceği için buradan başbakanlığı da çıkartabiliriz. Bakın, stratejik oy kullanmayı çok seven kitleler, sağ kitleler, böyle bir kırılma olur da A K P dağılma sürecine girerse başbakanlıkta, parlamenter sistemde oyları bölmeyelim, merkez sağ güçlü bir parti çıksın diye çok ciddi bir şekilde Meral Akşener cenahına yüklenebilir. Sadece yaptıkları şu ideolojik hamlelerle, milliyetçi hamlelerle özellikle genç nesillerin, yeni nesillerin duymak istemeyeceği, zaten Erdoğan'dan, zaten Bahçeli'den duya duya bıktığı şu kavramları tekrarlamanın, sürekli tarihe bakmanın, sürekli tarihe atıf yapan milliyetçilik yapmanın ya da mukaddesatçılık yapmanın ya da sağcılık yapmanın bir anlamı yok. Çok çok iyi değerler üstünden sağcılık yapılabilir. Aileyi koruyacağız, eğitime yatırım yapacağız, güvenlik politikalarımızı şu şekilde şekillendireceğiz deyip batılı bir Hristiyan Demokrat Parti gibi, batılı bir merkez sağ parti gibi bazı hamleler yapabilirsiniz. Bakın Kılıçdaroğlu bu hamleleri yapmaya başladığı için, bir batılı sosyal demokrat gibi davranmaya başladığı için kitleler daha bir heyecanla onu dinlemeye başladı. Efendim, bu videoda sizlere İYİ Parti'nin nasıl başarıyı yakaladığını, yaptığı bence bazı ideolojik çıkışlarla hataların karşılığının olmadığını ve neleri yaparsa kitlesel bir merkez sağ parti olabileceğini anlatmaya çalıştım. Sizin İYİ Parti'den beklentiniz ne? Merkez sağ yürümesini mi istiyorsunuz? Yoksa A K P ve M H P gibi İslamcı ve daha milliyetçi çizgide bir alternatif olmasını mı istiyorsunuz? Hangisini yaparsa daha fazla karşılığı var? İsterseniz yorum köşesinde bunu tartışalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.